Merhaba, N on bir Unboxing serisine hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Xiaomi'nin fiyat performans oranına dikkat çeken akıllı telefonu Redmi Note dokuz Pro. Vakit kaybetmeden başlayalım. Cihazın kutu içeriğiyle videomuza başlayacak olursak Redmi Note dokuz Pro'nun kutusundan otuz wattlık hızlı şarj adaptörü ile birlikte Type-C şarj kablosu çıkıyor. Ee, şimdi gelin birazcık Redmi Note dokuz Pro'nun öne çıkan özelliklerinden bahsedeyim. Cihaz gücünü Qualcomm'un sekiz çekirdekli Snapdragon yedi yüz yirmi G Yonga setinden alıyor. Kamera özelliklerine bakacak olursak da arka tarafta dört adet kamera görüyoruz. Kamera bakımından zengin bir cihaz. Ana kameramız altmış dört megapiksel gibi çok yüksek bir çözünürlüğe sahip. İkinci kamera ise yüz yirmi derecelik çekimler yapmanızı sağlayan sekiz megapiksellik ultra geniş açı lensi. Diğer lensler ise beş megapiksellik makro lensi ve iki megapiksellik derinlik sensörü. Redmi Note dokuz Pro'nun altı nokta altmış yedi inç büyüklüğündeki I P S L C D ekranı ince çerçeveleriyle birlikte tam ekranda video izleme deneyimini sunuyor. Cihazın kamera tarafındaki başarısını sadece arka kameralarda görmüyoruz. Ön taraftaki on altı megapiksellik kamerada yüz tanımadan odaklamaya birçok yazılımsal desteği de bizlere sunuyor. Redmi Note dokuz Pro'nun pil özelliklerinden bahsetmezsek olmaz. Çünkü içerisinde tam beş bin yirmi miliamperlik dev bir batarya bulunuyor ve bu bataryayla birlikte en yoğun kullanımlarınızda bile bir günü rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Ve piliniz bittiği zaman da otuz wattlık hızlı şarj desteğiyle birlikte pilinizi gayet hızlı bir şekilde doldurmanız mümkün. beş bin yirmi miliamper değeri sizin için bir şey ifade etmiyorsa bu cihazda dört G ile otuz üç saat telefon konuşması yapabiliyorsunuz ve tam yüz kırk yedi saat kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz. E, cihazın batarya performansını anlatmak için de bu değerler yeterli olacaktır. Cihazın sekiz çekirdekli işlemcisi performans tarafında da beklentilerimizi fazlasıyla karşılayacak düzeyde. E, bu cihazda istediğiniz her oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Yani bu cihazı eğer oyun oynamak için almayı düşünenler varsa da, e, performans tarafında çok başarılı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Redmi Note dokuz Pro aradığınız birçok özelliği tek bir cihazda bulabileceğiniz kaçırılmaması gereken akıllı telefonlardan biri. Benim bu cihazla alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Siz de Redmi Note dokuz Pro ile alakalı görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer N on bir Unboxing videolarımızda görüşmek üzere.